Merhabalar. Yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün size arena olmuş mu olmamış mı? Arenada neler var yeni olan? Onları göstereceğim. Öncelikle seçim ekranı değişmiş. Cesaret diye bir şey eklenmiş. Seçtiğinizde rastgele şampiyon seçiyorsunuz. Ama size yeni zar hakları, yani 3 kere daha yeni hakkı veriyor. Üstüne bir de nitelik örsü veriyor. Başka bir seçenek daha var. Belli bir şampiyonlar bufflanıyor. Onları aldığınızda nitelik örsüyle başlıyorsunuz. Onları da seçebilirsiniz. Bakın item olarak geliyor. İtemi kullanmanız lazım. Kullandığınızda nitelik örsü. Arkadaşlar örsleri de güncelleme geldi. Artık örslerinde nadirlik derecesi var. 750 golda örs aldığınızda sıradan, altın ve prizmatik olarak 3 nadirlikle örsten birini alabiliyorsunuz. Çektiğiniz örsün ödülleri değişiyor. Sıradan olan normal ödüller. Altın olan biraz daha iyi statlar veriyor. Prizmatik olan ise çok iyi statlar veriyor. Yani maçın kaderini değiştirebilecek statlar veriyor. Mesela her tur 500 altın, %20 mutlak sömürü, %30 sıvışma. O tarz statlar veriyor. Haritalarda bazıları değişti. Bazıları ellenmemiş. Yeni bir şey eklenmiş. Bu da TFT'deki ziyaret mantığını düşünün. Yani oyunun kuralları değişiyor ya ziyarette. Onun seçimli hali. Yani 3 kişiden birini ziyaret edeceğini seçiyorsunuz siz. İşte buff'lar veriyor. Rell mesela Örseni bedelini 1000 gold düşürüyor. 3000 gold oluyor. Vladimir herkese bedava bir eklenti veriyor. Niza yenildikçe size nitelik örsü veriyor filan. O tarz eklentiler var. Daha çeşit çeşit var. Kled mesela domates atmanızı sağlıyor maç kaybettiğinizde. Domates yetini açılıyor. Ölüyken domates atıyorsunuz milletin kapısına, hasar veriyorsunuz filan. O tarz özellikler var. Bunları seçiyorsunuz. Yani yine demokratik gibi gözüküyor ama bir kişinin seçtiği bile gelebiliyor. Yani öyle çoğunluk olduk diye gelecek diye garanti yok. Bir de bazı eski eklentiler geri dönmüş düzeltilerek. Mesela bu lanet etkileri stackleniyordu eskiden. Sonsuza kadar stackleniyordu. Sonsuza kadar can, sonsuza kadar saldırı gücü falan. Onları her tur başı max 40 olacak şekilde düzeltmişler ve oyuna geri getirmişler. Yani bir turda en fazla 40 stack alabiliyorsunuz. O şekilde getirmişler. Dengeli olmuş mu? Yani değişir. Belli bazıları çok OP hala. Mesela zırh ve büyü direnci veren bence hala OP. Ama bu saldırı attıkça oto hatanızın daha fazla büyü hasarı veren o biraz dengeli olmuş. Arkadaşlar yeni harita eklenmiş. Bu haritada sütun gibi şeyler var. Onları vurduğunuzda canını azaltabiliyorsunuz. En son kim vurursa rakibin üstüne doğru devriliyor. Rakibin üstüne düşerse yarı canından fazla vuruyor. Neredeyse tek atıyor yani. İnanılmaz fazla hasar atıyor. Ve orası artık duvar oluyor. Yani skill atmanız lazım. Zıplama skill falan atmanız lazım ki üstünden geçesiniz. Direkt yürüyemiyorsunuz artık. O yolu kapatıyorsunuz mesela.
Bir de şöyle bir şey de var, ekstra özellik. Eğer çiçeğin üstüne düşürürseniz çiçeği direkt üçünü de kırıyor, size veriyor. Çiçeği direkt full hasar vurmuşsunuz gibi düşün yani. 3 kere üst üste vurmuş gibi oluyorsunuz. Bütün stacklerini alıyorsunuz. Çiçeğin üstüne düşürürsünüz eğer. Ama çiçek çıkmadan düşürürseniz çiçek içinde spawn olabiliyor. Öyle bir bug var. Bu arada kimsenin sevmediği geçen arenada eklenen harita güncellendi. Haritayı düzeltmişler artık. Etrafından dolaşabiliyorsunuz. Yani tek tek bölümleri atlamak gerekmiyor. Eğer ADC'yseniz bir suikastçı karşınıza geldi mi hiçbir şekilde kaçamıyordunuz. Ama şimdi artık çalıların içine girip etraftan dolanabiliyorsunuz. Öyle bir avantaj olmuş. Evet arkadaşlar, yenilikler bu kadar. Şimdi ben bu modu nasıl buldum? Yani da eski sürüm mü daha iyiydi, şimdiki sürüm mü daha iyi? Onu size anlatayım. Bence şu anki hali daha iyi olmuş. Henüz PBE'de 200 pingle oynadığım için biraz yorumlarda bazı şeylere değinmeyeceğim. Mesela işte akıcılık falan, onlara değinmeyeceğim. Çünkü 200 pingle oynuyoruz. Öncelikle savaş daha iyi olmuş. Genel olarak tanklar bir nerflenmiş ama yine böyle aşırı kasıp full tek atabiliyorlar hala. Ama artık daha zor. Daha ileriki aşamalarda yapıyorlar. Mesela çelik yürek sadece can veriyor artık. Önceden bekleme süresi falan da veriyordu. Artık tamamen sadece can veriyor. O yüzden mesela o bir vurma olmuş ona. Bir de artık dövüşler daha çekici geçiyor. Yani hiç domine olmak artık çok zor. Bazen gidiyorsun yeniyorsun bir rakibi ama diğer rakip seni çok rahat yenebiliyor. O seni yenen rakibi senin yendiğin rakip çok rahat yenebiliyor. Böyle değişimli yenme, yenilme durumları olabiliyor. Artık çok daha dengeli hale gelmiş. Yani her kompun bir yenini var artık. Aşırı tank komplar bile artık yenilebiliyor. Niye? Çünkü belli itemler var. O itemler alırsan tanklar hiçbir şey yapamıyor. Mesela bir tane item söyleyeyim. Vurdukça rakibin max canını azaltıyorsun. ADC itemi. Bunu olan ADC çok rahat eritebiliyor bir tankı. Yani tank gidip kesse bile ADC'yi maksimum canı azaldığı için tekrar dilinde ADC çok rahat tekleyebiliyor. Yani sonsuz heal'lanan build'ler bile artık tek yeme durumuna gelebiliyor. Çünkü mesela 3000 can kasıyor değil mi? Sonsuz heal. Max canı düşürme %50 oluyor en fazla. 1500 can düşüyor. Bir suikastçı çok rahat bir saniyede 1500 vurabiliyor kombosunu attığında. O yüzden bu build'ler bile engellemiş durumda. Bir de bu cesaret sisteminin getirdiği daha farklı char'lar deneme olasılığı çok daha iyi bir şey yaptı oyun artık. Şu sürekli 20 char aynı görmeyeceğiz onları. Sürekli farklı char'lar görebileceğiz. Niye? Çünkü sen seçtiğinde cesaret rastgele char'lar geliyor. O char'ları da bufflıyor üstüne bir hani oyna diye sırf motivasyon olsun diye bence yeterli bir motivasyon. Belki hatta bir nitelik örsü yerine bir tane altın nitelik örsü diye de değiştirilebilir. Hani dengeli olsun diye. Çünkü çok kötü char verdim hiç yapamıyorsun ama iyi char verdim mi de domine edebiliyorsun o 3 tane zar hakkıyla. O yüzden cesaretin gelmesi çok iyi olmuş. İnsanları rastgele char oynamaya teşvik ediyor. Sürekli aynı 20 char'ı görmeyeceğiz artık.
Burada ban sistemi elinilmemiş. Hala ban sistemi herkes iki çar banlıyor şeklinde. Ama bu cesaret sistemi şöyle bir değişikliği var. Normalde biri ilk pick attığında o ikinci pick atan kişi o çarı alamıyordu. Ama ikinci pick atan kişi cesaret basarsa ilk pickte picklenen çarın alabiliyor artık. Yani Türkçesi şöyle. Ben aldım çok at diyelim. İkinci turda benim arkadaşım set alacaktı ama rakip set aldı. Gidip cesaret bastığında set gelme olasılığı var. Yani onu engellemiyor oyun. Normalde alamıyorsun set. Bunu demek istedim yani. Bu arada gelmesini istediğim bir şey var mı diye sorarsınız. Bence iki kişi de cesaret bastığında ödüller arttırılmalı. Çünkü iki kişi cesaret bastığında rastgele 160 çardan iki tane birbirine uyumlu çar çıkma ihtimali çok düşük. Bir de yasaklanan çarlar da çıkamıyor. Yani aşırı düşük olduğu için o şans buff'ın bir tık daha arttırılması gerektiğini düşünüyorum. İki kişi cesaret basmayı arttırması lazım bence oyun hediye olarak. Sadece bir tane Nitelik Curse yerine mesela 3 tane nitelik curse versin. O tarz bir şey yapabilir. Çünkü iki kişi cesaret bastın mı mesela bütün lobi düşün, iki kişi cesaret basıyor. Ne olacak? Herkes farklı çar oynayacağı için oyun daha böyle bir zevkli olacak. Bence o gelebilir. Başka bir istediğim bir şey var mı? Şu an henüz yok. Oyun çıkınca belki bir şeyler isterim. Çünkü daha yeni oldu. Oyun çıkalı 2-3 gün oldu. Bu arada Arena Mart'ın 5'inde canlı serverlara dönecek. Yani Türkiye'ye gelmesi 5 Mart olacak. Saat 7 gibi dönüyor ama saat yalan olabilir. Değişebilir saat. Eğer oyun çıkmadan oynamak istiyorsanız PBE'ye gelebilirsiniz. 200 ping oluyor ama en az. Onu söyleyeyim Türkiye'den. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.